Hepiniz yeni bir videodan merhabalar. Arkadaşlar iki part çekmiştik. Normalde 3. 4. partta çekmiştik de. O 3. 4. partlar boka sardı full. O 3. 4. partlarda şöyle şeyler bulmuştum. Şu madenden falan bulmuştum. Bu kılıçları yapmıştım. Onları gösteremediğim için çok üzgünüm. Yani boka sardı o iki bölüm. O yüzden pek güzel olmadığı için bu şeyi yapıyorum. Şu an neredeyim ben bu arada? Buradayım. Bir yerde bir ejderha yuvası vardı hatırladığım kadarıyla. Ha, burada ne yapıyordum ben hatırladığım gibi. Hatırladığım gibi. Ejderha vardı ha. Bunu evcilleştirmeye çalışıyordum en son. En son sinirlendim video boka sardığından. Komple iki bölümde sildim. Bunun inmesini bekliyorduk. Gelsen oğlum sen, yeter ya. Oltayla çekebilir miyiz ki? Bu kadar uzun çekiyor oltada. Balık da yiyemiyorum ki. Ne yiyeceğim ben? Pancar yiyorum. Nereye gitti bu? Geri yuvasına mı gidiyor lan? Yerin altına doğru bir mağarada bir sürü bunlardan vardı da. Arkadaşlar böcek de vardı. O yüzden oraya girdiğim an direkt ölmüştüm. Aman. Bunu evcilleştirebilir miyim ki? Belki evcilleştirir. Gel. Nerede? Evet. Ejderha nereye gitti lan? Ay şansıma var ya. Bir tane daha aldım. Seni de alacağım. Yok. Suyun tutacağım. Bir şey yok. Lan oğlum nefes alsana. Burada bu arada tepegöz vardı. Onları da söylemeyi unuttum. Her şey sıfırdan başladı o iki bölüm yüzünden. Neyse. Şu mağaraya girip öleceğim. Bu mağarada çünkü o ejderhalar.
Yani bulamazsak en şey bölüm. Şöyle. Burayı kırmıştım. Aman ne? Koymuştum şeyler geliyor diye. İskelet. Şurada iskelet bizi aşağı düşürdüydü. O yüzden iskeletin nerede olduğunu bulmam lazım. Bunu da tam olarak buraya koydum. Her şey patlıyor zaten duyduğunuz gibi. Şu ilerlerdeydi ejderhalar. Daha doğrusu aşağı taraflardaydı da. Şu torch modunu da indirmem lazım valla. Elimde ölürüm. Şu ilerlerde uçarken görmüştüm ben burayı bir önceki o sildiğim bölümlerde geldiğimde. Hay anam. Bir şey de göremiyorum ki. Allah boku bokuna şu an gidiyorum. Öldüm mü? Ölmedim. Aha! O ejderha kesin ejderha. Aa, gördünüz mü? Ateş ediyor şerefsiz. Tamam. Evcilleşme. Arkadaşlar bir de bir önceki bölüm sildiğim bölümde söylediğim gibi her ejderha evcilleşmiyor. Ve burada bir sürü böcek var. Onu da söylemeyi unuttum. Ve of, neyse. Oraya şey yapamadık mı başka buluruz. Sıkıntı yok da. Bu arada bu o maden, mor madenleri de şu evden buldum. Buradaki. Bu evden buldum. Başka olarak biriyle girdiğim için bir önceki bölüm sarmadı. Bu ses duyduysak buranın sahibi geri geldi diyecekken buradaymış zaten. Sadece fazla uzaklaşmamış. Bu arkadaş olmuyor mu bilmiyorum ama. Bunu bir buradan uzaklaştırabildiğimiz kadar uzaklaştıralım. Şu an bununla işimiz yok. Bana hiç fokus olmuyor mu sen lan? Bende de yay var da ok yok.
Kırk ayakları odur budur. Bu arada arkadaşlar bu niye saldırmıyor hiç fikrim yok. Neyse bunu boş verin. Elimize şunu alalım mı? Gittiğimiz yerler en azından belli olsun. Şuraya doğru. Şu alt kısımdan gidelim ya. Keşfedelim etrafı. Keşfetmeden olmaz. O köy değil de başka yere yapacağım bir de evi. Köy pek sarmadı galiba. Sadece bir köyle ihtiyacımız olursa. Ayı var, bir de bir şey ateş etti. Tamam, bakamadım hızlıca. Şöyle gidelim. Arı kovanla. Oha lan, burada kesin ejderha vardır. Has. Buraya arkadaşlar geliriz. Bir şey şu suya atlasam ama şu an ejderha yavrusu varsa falan filan bir sürü ejderha da olabilir. Buranın koordinatını çok güzel. Burası kesin. Oğlum bu sesten korkmuyorum. İstediğin kadar şey. Öylesine şey. Baba korkmuyorum deyince valla ses saydırmaya başladı. Biz eski yere mi geri dönüyoruz anlamadım ki. Aa, eski yere geri dönebiliriz. Hatırlarsanız ilk bölümü kıyı kenarlarında ejderha doluydu. Ama şu an oraya gitmiyoruz. Şu an sulara girmeyeceğim de. Etrafı böyle bir bakalım etrafa. Bak, güzel çiçek. Sanki ha, gelmiyoruz herhalde la. Gel. Aha koyun. O arkadaşlar ilk bölümde miydi hatırlamıyorum da onda koyunlar çok gerçekçi olduğundan artı bir de nasıl diyeyim, yün ve et çıkmıyordu. Onu düzelttim. Torch modu kesin lazım. Ay, ay seni. Neyse uğraşamayacağım ayıyla. Şunun sayesinde ejderhalara binebiliyoruz bu arada. 2 tane var bundan. Bunu nerede bulmuştuk tam hatırlamıyorum ama.
İki tane var işte. İki tane ejderhaya binebileceğiz. İki çeşit. Tabii ondan çıkarıp da takabiliriz. Aslında buralar arkadaşlar ev yapmalık güzelmiş. Biraz bir fokuslanalım bakalım. Cidden hiçbir şey olmaz mı buralarda ya? En azından şeker var. Bunlardan kılıflar olur budur yapılır. Bizde ondan başka hiçbir şey yok ya. Şimdi düşünüyorum. Buraya. Aa, kuşa bak. Onlar bu arada var mı içeride ya, varmış. Kuş evcilleşmiyor diye biliyorum. Mezarlıklardan uzak duruyoruz. Burası da güzelmiş bu arada ev yapmak için. Oraya bir ele geçirsek, ev yapsak. Müp. Aşağıda ejderha ahırı. Tek bir sıkıntı var yalnız. Ejderha yok etrafta. Ya köy bul. Ohanı. Ahan ne? Onanı. İşte bu lan. Ha, biz olmuş tamam. İşte bu lan. Topla topla samanları. Hırsızlık. Çapa yapsam daha iyi toplarım da ya da şey. Havuç da var. Havuç. Topla topla. Buradan önce topla. Artı bizim bir de şeye de ihtiyacımız var arkadaşlar. Şey moduna, neydi onun ismi? Çanta moduna. Oğlum o kadar senin şey yaptık ama al. Bu sandıklar ilk bölümden beridir böyle gözüküyor. Elmayı al. Patates al, tamam. Ya da bu samanı bırakıyorum size. Samanlar şu anlık işime yaramaz. Kedilere dikkat.
Aha. Bir tane daha ejderha yuvası var. Her köyün her yerinde bir tane var herhalde bu ejderha yuvasının. Patates ve ejderha da var. Ateş ejderhası. Onun oraya bakasım yok. Ölmek istemiyorum şu an. Oğlum bu köy bu kadar küçük mü lan? Buranın tepesinde bir şey yoktur. Tabi bilemem. Ne? Rakunmuş. Ejderha uçar gider mi oradan şimdi? Şöyle hafiften izleyelim ejderhayı. Orada bir şeyler yapıyor ama. Gider bence. Bizon var. Lastikleri gördüm o. İnşallah görmemiştir. Şu an biraz uzaklaştım, görmemiştir. Falan bir şey almak istiyorum da. Güzel ejderha eğeri falan vardır orada. Ama ejderhanın ne kadar uzakta olduğuna bağlı. <clears throat> Hafiften bir yaklaşalım. Allah'ım. Bir anda yakından bir çıkacak. Gidecek herhalde ama aman. Ufak ufaktan da arkasına da bakıyor. Oğlum cidden en fakir ejderha sen misin oğlum? Ben anlamadım. En fakir ejderha buymuş. Gene uğraşmadık da. İleride gene mezarlık ve bir tane daha ejderha yuvası. Ananı avradına, bu beni fark etti. Kesin fark etti. Bum bum sesler gelirse. Çiki çiki bum bum. Bu da komplosu mu vardı ya? Bulamam ki ben şimdi burayı.
Video da bayağı uzun oldu, anlayamadım ki. Bu seferki videoyu 20 dakikasın. Kardeşim bak tek vuruyorum. Lan gel buraya. Şuraya bir yere saklansam. Kendimi toprakla. İlla elimde bir şeyler vardır ha. Sabah olunca görüşürüz. Zombi sesleri kesildiğine göre sabah olmuştur. Siktir. Ölmek istemiyorum. Şurada rakun şeyi bulmuştum ki ölmeyeceğim. Hayır. Onu evcilleştirebilirim. Ki derken oğlum hayatımdaki uçsan oğlum. Böyle bir şans yok. Ben böyle çok yavaş uçuyor ama. Böyle uçmasını sevemedim. Ben eve gideyim öyle şey yapayım o zaman arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar geldim, böyle bir ejderha. Öyle yuva olarak kendileri çıkabiliyor. Yine evcilleştirmeyi düşünüyordum da büyük ihtimalle daha iyi. Hemen yuvanın içindekini aldım. Yanlışlıkla vurmuş da olabilir. Ha, şey vurmuştu. Tamam, bunu evcilleştirdik. Bunun sayesinde daha iyi ejderhalar evcilleştirebiliriz. Burada evin tepesinde dursun. Bunlara da herhalde onlar koruyor. Bunlardan bir türlü kurtulamadım. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Video like atın, abone olun. Bay bay.